Ukrayna'nın Sumi kentinden herkese merhaba arkadaşlar. Ben Oktay Kaşdan. Bugün yeni bir kardeşimizle buraya gelmiş bir hafta olalı yeni bir kardeşimizle röportaj videomuzun ikisini çekeceğiz. Onun duygu ve düşüncelerini alacağız. Hadi bakalım videomuza geçelim.
В моем сердце улетаю, рывками глотаю свободу.
Arkadaşlar Berkay kardeşimiz geldi. Geleli bir hafta oldu. Kendisini yerleştirdik. Okul kayıt süreci devam ediyor. Okul kaydını yaptık inşallah. Şimdi onlara birkaç soru soracağım dediğim gibi. Bu soruların kesinlikle ve kesinlikle hiçbir şekilde haberi yok. Tamamıyla natural olsun istiyorum. Size ne düşünüyorsa hepsini geçirmesini istiyorum. Burayı kafanıza şekillendirmek istiyorum. Çok da fazla arkadaşlar uzatmadan ilk sorumla Berkay'la başlıyoruz. Şimdi abicim Ukrayna'ya geldin.
Evet.
Ukrayna fikri kafana nasıl oluştu? İlk nerede çıktı, nerede gördün ve Ukrayna'ya gelme fikri kafanda oluştu?
Hı hı. Ya ben zaten Türkiye'de okumak istemiyordum üniversiteyi. Yani internette araştırdım. Zaten ilk karşımıza çıkan Ukrayna'ydı. Oradan.
Oradan oldu.
Hı hı.
Peki ilk beni nerede gördün? Yani buraya tamam yani şu anlamda soruyorum ben sana. Ukrayna okuma fikri geldi. Herhalde araştırıyordun. Nasıl ilk beni gördün ve iletişime geçtin? Nasıl, hangi yollarla iletişime geçtin?
Ben bayağı bir YouTube'da araştırdım. En son senin videonu gördüm abi. Sonra bir girişim bana gerçekten çok samimi geldi o videonun girişi. Instagram'dan bir bakayım dedim. Bir baktım Adana'dasın. Ben dedim artık başkasına gitmem.
Aynen hemşeri falan.
Aynen öyle. Oradan.
O şekilde. Peki kardeşim, ilk senle zaten biz Adana'da görüştük, ailenle tanıştık. İlk ben sana burayı açık şekilde anlattım biliyorsun. Konuştuğumuz fiyat olsun, sürecin işleyişi olsun. Bunlarla herhangi bir farklılık yaşadın mı? Yani burada seni konuştuğumuzun dışında herhangi bir şey oldu mu?
Yok hayır. Hiç hiç öyle bir şey olmadı.
Yani şu anlamda söylüyorum. Konuştuğumuz fiyat zaten her şeyde sana süreci anlatmıştım.
Konuştuğumuz her şey konuştuğumuz gibiydi. Evet.
Buraya geliş şeklinde karşılayacağımızı.
Hı hı.
Bunlarla herhangi bir sıkıntı yaşadın mı?
Evet.
Bir eksikliğimizi, bir şeyimizi hissettin mi?
Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Yok, estağfurullah.
Eyvallah kardeşim.
Estağfurullah.
Peki ben biliyorum tabii ki ama buraya hangi bölüm için geldin ve hangi dilde eğitim alacaksın?
Hı hı.
Bunu da kardeşlerimize bir cevaplayalım.
Yazılım mühendisliği için geldim. İngilizce eğitim alacağım.
Hazırlık eğitim alacaksın.
Evet.
Diğer sene yazılıma kaydedeceğiz inşallah.
Evet.
Bir haftadır buradasın.
Evet.
Çok şükür yerleştirdik, her şeyini hallettik.
Allah razı olsun.
Sence Sumi kardeşim pahalı bir şehir mi? Yani seni sardı mı, sevdin mi Sumi'yi?
Hı hı.
Bu anlamda bir cevaplamanı rica edeceğim senden.
Hı hı. Yani Sumi pahalı bir şehir değil. Kesinlikle hiç pahalı değil. Türkiye'den kat kat daha ucuz. Çok büyük bir şehir değil. Küçük bir şehir olduğu için gayet çok hızlı bir şekilde alıştım.
Süper kardeşim. Peki bu arada Berkay kardeşimize ev tuttuk.
Evet.
2500 grivneye. Nasipse de zaten bir sonraki videoda arkadaşlar o evimizi gezeceğiz.
Evet.
Sizin ev videoya çok rağbet gösteriyorsunuz. Üçüncü ev videomuzu çekeceğiz İnşallah. Berkay'dan rica ettik. Kendisi de tabii abi dedi. Seve seve dedi. Size ben Berkay'a şunu sormak istiyorum. 2500 grivne arkadaşlar ortalama şu an 3,5 olarak düşünürsek de bir 700-800 lira civarında bir para yapıyor. Sana bulduğumuz evin fiyatı olsun, evin yeri olsun, konumu olsun. Bu konuda evin hani evin alışma süreci olsun, bunları beğendin mi?
Evet, gayet yani hiçbir problem yaşamadım. Her şey çok iyiydi.
Evden falan memnunsun.
Çok çok memnunum.
Herhangi bir sıkıntı yok.
Yeri de çok iyi.
Süper kardeşim.
Hiçbir sorunum yok.
Çok da fazla kardeşlerimizi sıkmadan son bir soruyla veda edelim onlara. Gelecek kardeşlerimize buradan ne söylemek istersin? Yani kafandan, gönlünden ne geçiyor?
Yani Türkiye'de sürünmeyin diyorum yani. Gerçekten Türkiye'de sürünmeyin, gelin. Ben bunları söylemek istiyorum.
Eyvallah kardeşim. İnşallah arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.